Bugün iki Haziran iki bin yirmi iki Live Ukraine Map isimli haritadan haritamızı inceliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası Suriye harekatını incelemek üzere yanımda sevgili konuğum Toros ve ben Dikili Tepe olarak bu videoyu sizlere sunuyoruz. Evet, haritamızı incelemeye başlıyoruz. Haritada görüldüğü üzere yeşil alanlar ee, El Nusra dediğimiz ya da H T Ş olarak isimlendirdiğimiz grupların bulunduğu alan İdlib bölgesi bu bölge. Hemen üzerinde Afrin bölgesi bulunuyor. Yanında Azez, Elbap ve Cerablus'a doğru uzanan bu şerit Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu ya da yeni adıyla Milli Suriye Ordusu'nun kontrolündeki alanlar. Evet, e, Sayın Toros, e, Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de nerelerde var ve sıradaki harekat nereye olacak? Bunları konuşalım. Sizce Türk Silahlı Kuvvetleri neyi amaçlıyor?
Öncelikle hoş buldum Sayın Dikilitepe. Şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mevcut askeri varlığı sadece Cerablus bölgelerinde yok. H T Ş bölgelerinde de askeri üs bölgeleri de mevcuttur. Yeni harekat e, konumuna gelecek olursak, devletimizin açıklamalarına göre Tel Rıfat ve Münbiç üzerine olacağı söylentileri devam etmektedir. Biz de bunların üzerine bekliyoruz harekatımızı.
Evet, teşekkürler Toros. Yine tekrar sorular soracağız. Ee, Tel Rıfat ve <clears throat> Münbiç dedik. Buraların acaba önemi nedir Türk Silahlı Kuvvetleri açısından? Buraları temizlemek, teröristlerden arındırmak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türkiye'ye ya da Özgür Suriye Ordusu'na, Milli Suriye Ordusu'na neler kazandıracaktır acaba? Kazanımları neler olacak?
Efendim, otuz kilometrelik güvenli veya tampon bölge dediğimiz alanın Tel Rıfat açısından büyük bir öneme sahip. Tel Rıfat biliyorsunuz ki Y P G P K K kontrolünde olan bir bölgedir. Şu an <clears throat> Elbap'taki birçok saldırının kaynağı e, Y P G bölgesinde bulunan Tel Rifat'tan kaynaklandığı söylenmektedir.
Söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Şu anki iddialarımız bu yönde. Teşekkür ediyoruz. Diğer sorumuza geçelim.
Ee, yani anladığım kadarıyla bu bölgelerden e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu özgürleştirilmiş bölgelere e, saldırılar yapılmakta. E, buradaki sivil halk rahatsız olmakta ve bunu önlemek adına ve belki de Türkiye'de bulunan sığınmacıların, mültecilerin ya da bir diğer adıyla e, buralara geri dönmesi, e, vatanlarında yeniden e, geri dönmeleri adına önemli bir harekat olacak.
Belki de. E, acaba harekat Fırat'ın batısın ile mi sınırlı kalacak yoksa Fırat'ın doğusunda da bir harekat bekleniyor mu?
Efendim bizim düşüncelerimiz Fırat'ın batısıyla ilgili sürmekte. Şu an <clears throat> haritamızı Resulayn, Suluk e, Ceylanpınar karşısındaki Resulayn e, bölgesinde bulunan Barış Pınarı Harekat bölgemize çevirdiğimiz zaman gözlerimizi şunu görebiliyoruz ki e, Barış Pınarı Harekatı'nın asıl uygulanma amacı mültecileri göndermekti. Ama bunda pek başarılı olamadık. E, güvenli Fırat'ın batısında ve doğusunda bulunan Elbap dediğimiz bölgelerdeki özgürleştirilmiş bölgelerde biz şunu amaçlıyoruz şimdilik. Tel Rıfat ve e, Münbiç, Ayn el Arap bölgelerini temizleyip buralara otuz kilometrelik güvenli bir ağ oluşturmak. Mültecileri de oraya yerleştirmelerini sağlamaktır.
Evet, e, sahada askerler tabii ki askerlerimiz mücadeleyi verecek. Ancak e, burada gerek Suriye rejimiyle e, bir anlaşma olacak mı acaba? Onlar Suriyelilerin geri gönderilmesi olayına nasıl bakıyorlar ya da bu harekatlara karşı mı e, pozisyondalar yoksa Türkiye'yi destekliyorlar mı? Acaba yap, Türkiye'nin yapacağı bu harekat konusunda.
Efendim Suriye rejimi kesinlikle e, mültecileri kabul etmeyeceğine eminiz. Kendilerinin de Dışişleri Bakanlığı'nın ve Suriye Gözlemevi'nin açıklamaları bu yönde. Kendileri kesinlikle kabul etmiyor. Yani gönderdikleri insanları kabul edeceklerini biz de sanmıyoruz. Açıklamaları bu yönde. Açıklamalarına baktığımız zaman yani bunları anlayabiliyoruz.
Evet, teşekkürler sevgili Toros. Türkiye'nin Suriye kuzeyinde yapacağı askeri harekatları değerlendirdik. Ee, Türkiye acaba sırada hangi harekatları gerçekleştirecek? Hangi alanlardaki teröristleri bu bölgelerden arındıracak? Bunları konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ben Toros. Teşekkürler Sayın Dikilitepe.
Ben de Dikilitepe. Herkese iyi günler.